Herkese merhaba. Bugünkü konumuz daha önceden bahsettiğim, derslerde konuştuğumuz N-Track Studio. Biliyorsunuz daha önceden Screecreator diye bir uygulama kullanıyorduk. Notaya bakarak notayı bu uygulamaya yazıp farklı enstrümanlardan dinleyip kendimize besteler yapabiliyorduk. Enstrüman çalmayı bilmeden. Bu uygulamada aslında bir DAW, yani Digital Audio Workstation, bizim ses kayıt, profesyonel ses kayıt uygulamamız. Bununla biz kendimize çok iyi kayıtlar yapabiliriz. Kullandıkça, keşfettikçe daha da iyi şeyler ortaya koyabiliriz. Şimdi uygulamayı daha önceden söylemiştim zaten derste. Bunu indirdikten sonra şöyle uygulamayı bulalım önce. Pardon. Evet. İndirdikten sonra kurcaladıysanız biraz altyapınız oluşmuştur ama ben size sıfırdan her şeyi anlatacağım zaten. Şimdi öncelikle uygulamayı açtığımızda free versiyonunu seçeceğiz tabii ki ilk aşamada. New Song diyeceğiz. İlk aşamada bizim kullanacağımız Record Audio, audio ses kaydı yapacağız. Şimdi şunu bir silelim çarpıyla. Hemen size buradaki parametrelerden bahsedeyim. Buradaki butonlar ne işe yarar? En soldaki bu gördüğünüz record, yani kayıt tuşu. Buna bastığı zaman kaydı başlatır. Bu play tuşu kaydı oynatır. Bu en başa alır. Bu döngü oluşturur. Şu aşamada kullanmayacağız ama seçeceğimiz bölümü tekrar çalmasını sağlar. Burada zaman formatı saniye olarak mı istiyorsunuz, ölçü olarak mı istiyorsunuz? Başlangıç ve bitiş süresi burası. BPM değeri burada şarkımızın hızı aslında bu. Her şarkının bir hız değeri vardır. Şu metronom bu hız değerini ve diğer metronomla ilgili ayarları yapmamızı sağlayacak bölüm. Bakın buranın mavi olması lazım. Şu an kapattım. Maviye dönüşünce açık olmuş oluyor. Şuradaki tekerleği sola doğru çevirdikçe BPM değeri düşer. Şarkımız yavaşlar. Yani yavaş duygusal bir şarkı yapacaksak daha düşük bir değer seçmemiz lazım. 90'ı seçtim diyelim. Sol alttaki 4-4 ise şarkımızın zaman belirteci. Yani hangi ölçü değerinde 2 dörtlük mü, 3 dörtlük mü, 6 sekizlik mi bunları seçiyoruz. Buradan ayarlayabiliyoruz. Şu aşamada 4 dörtlük olması yeterli bizim için.
Bunu kapattık. Bir de şu ayar kısmı var. Burada bakın. Burada pre-roll. Öncesinde bize şarkının ritmini boş kaç ölçü saysın. Yani bir şarkıyı çalmaya başlamadan önce, kayıt yapmaya başlamadan önce kaç ölçü bize boş çalsın, sonra biz kayıda başlayalım diye soruyor bize. Bunu aktif hale getirdiğimizde bakın pre-roll measure kaç bir ölçü boş çalacak. Sonra kayda başlayacağız. Ben bunu iki ölçü yapmak istiyorum. Şöyle yapayım, kaydırdım. İki ölçü çaldıktan sonra, boş çaldıktan sonra, saydıktan sonra ben kayda başlayabileceğim. Bunu kapatıyorum. Bakın burada şuna bastığımız zaman bakın bu alttaki menülerin açılıp kapanmasını sağlayan bir tuş var. Bu davul sekmesi, bu piyano sekmesi. Şu aşamada gerek yok. Bunlar ince ayarlar. Burada enstrüman ekleme. Hangi enstrümanı seçeceksek, ses kaydı mı yapacağız, uygulama içerisindeki enstrümanları mı ekleyeceğiz? Bunu seçmemize yarıyor. Bu geri tuşu yaptığımız bir eylemi geri almak için, bu da ileri almak için. Şu alttaki parametrelerden bunları bilmek yeterli. Biraz kapsamlı, çok da kafamızı karıştırmayalım. Ha, bu arada şu var. Bu da şarkımızın tonu. Hangi tonda yapmak istiyorsak, do majör mü, re majör mü, fa majör mü, bunları seçiyoruz. Şu an do majörde seçili kalsın. Şimdi geldim. Bakın eğer çıkmazsa menü tuşu, bakın şu 3 çizgi, 3 yatay çizgi menü tuşunu buradan tıklıyorum. New Song diyorum. Eğer içinde kayıtlı bir şarkı varsa Open Song diyeceğim. Şarkımı kaydetmek istiyorsam ve export çıkış almak istiyorsam bunu seçeceğim. Kullanma kılavuzu vesaire var ama zaten şu aşamada gerek yok. Tabii kendinize kurcalayabilirsiniz. New Song seçeneğini tıkladıktan sonra bakın şu an mevcut şarkınızı kaydetmek ister misiniz diyor. Hayır diyorum. Şu an bir şarkı yapmadım zaten. Bakın burada Record Audio diyorum. Şu an bakın şunu açtığımda benim sesim, kendi sesimi kulaklıktan duyabileceğim. Tabii bu arada kayıtları kulaklıkla yapmanız en güzeli. Kaydı duyabiliyorsunuz. Yaptığınız zaman böyle yaptığınız zaman duyamıyorsunuz. Yani şu an bu açıkken sizin çaldığınızı kaydedecek. Tabletiniz diyelim ki şarkı söylemek istediğiniz telefonunuza bunu duyacak. Bastığınız zaman kapatacak. Şu kırmızı ne işe yarıyor? Kırmızı şu an kulaklık, hangi kaydı yapmak istiyorsanız. Tabii ki ben telefonuma herhangi bir birim takmadığım için kulaklığımı seçiyorum. Kulaklığımı çıkarırsam mikrofonu seçecek doğal olarak. Bu seçili kalsın.
Mesela bir kayıt yapacağız ama öncesinde şunu söyleyeyim. Bu ne? Bu bütün kayıtları yaptıktan sonra diyelim bu kanalın çalmasını istemiyorsunuz. M, mute susturur bunu. Diyelim birden çok kayıt yaptığınız zaman sadece bunun çalmasını istiyorsunuz. Bu kanalın çalmasını istiyorsunuz. Solo sayı seçiyorsunuz. Tamam. Peki. Şimdi o zaman 4 dörtlük, bakın bir kayıt 4 4 değeri burada. BPM değerini düşürelim biraz. Kaç yapalım? 90 yapalım. 90 yaptım BPM değerimi. Öncesinde saymasını istiyorum ben kayda başlamadan önce. Ayarlardan açık mı zaten? İki ölçü bana sayacak. Yani şöyle olacak. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 2, 4 kadar saydıktan sonra ben kaydıma başlayabileceğim. Kapatıyorum bunu. Bakın birden 4, 2 ölçü saymanın ekranı burası. Buradan takip edebilirim. Şimdi ben bu arada şu sarı zaman çizgisi diyelim buradaysa bunu geri alın mutlaka. Şuna basın. Bu en başa getirir. Şu an her şey hazır. Metronom aktif. BPM değerim 90. 4 dörtlük. Bakıyorum. Şunu da açayım. Şu an çünkü ilk kaydımı ben kulaklığımdan veya kulaklığı çıkarıp telefonumun veya tabletimin ekranından, mikrofonundan yapacağım diyelim. Bu da bizim ses seviye ayarım. Sağ sol pan ayarı. Bu çok önemli değil şu aşamada. Şu bizim ses seviyemiz. Bunu buradan arttırdıkça sesimiz artacak. Kaydın sesi, kıstıkça kaydın sesi azalacak. Şu an tam flat yapıyorum. Ortalıyorum. Kırmızıya başladığım anda 2'ye 4 sayacak. Sonra ben kayda başlayabileceğim. Evet. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Burada bir senkronizasyon sorunu var. Hemen bunu çözelim. Eylemi geri alıyorum. Metronom sesiyle buradaki süre aynı gitmedi. Bakın evet aynı gitmedi. Hemen metronomu bir açıp kapatayım. Bakalım bu sorun düzelecek mi? Düzelmedi. Kulaklığımı çıkarayım bakalım bir sorun. Evet, sorun kulaklıktaymış. Tekrar eylemi geri alalım. Tekrar kulaklığımı takıyorum. Ayarı vardır ama sanmıyorum onların olduğunu.
1, 2. Tamam, durdurdum. Tekrar durduruyorum. Tekrar başa alıyorum. Bakın başa alınca sildi. Eylemi geri aldım. Şimdi kulak buradan mikrofonun sesini tekrar açıyorum. Bakalım aynı sorunu yaşayacak mıyım? Evet. 2, 3, 4, 1, 2. Evet, kayda başlıyorum. Kırmızıya bastım, kaydı durdurdum. Bu sorun düzeldi az önce çıkarıp takınca kulaklığı. Şimdi dinliyorum kaydımı. Kaydımı dinlerken metronomun çalmasını istemiyorsam buna basıp kapatıyorum. Parmak şıklattım sadece. Şarkı söylemedim. Metronom da yerine uygun bir şekilde çaldım. Metronomu tekrar açıyorum. Şimdi geldim buna bir tane daha enstrüman eklemeye. Tekrar şu tuşa basarak sarıyı en başa aldım. Geldim şuradan tıkladım. Bu kez audio track, yani mikrofondan değil uygulamanın kendi içerisinden bir enstrüman çalmak istiyorum. Add Instrument Track'ı tıklıyorum. Geldim, bakın ne çalmak istiyorsunuz buradan seçiyorsunuz. Ben piyano diyeceğim ilk başta. Piyanoyu tıkladığımda sağda bir pencere daha açıldı. Şunlar henüz indirilmemiş olanlar. Belki ücretli olabilir. Kurcalarız onları. Şu an bize ücretsiz verdiği şu var. Bunu tıkladığımda bu geldi yan tarafa. Bakın piyanomu tıkladım. Piyanoyu bu ekrana taşımak istiyorsam şuna basıyorum. Bakın geldi. Şimdi bunlar basılı olmayacak. Buralara hiç dokunmuyoruz. Tam ortada olsun. Bakın gençler, hiç bilmeyenler için söylüyorum. 2 siyah, 3 siyah, 2 siyah, 3 siyah şeklinde gider tuşlar. 2 siyahın solundaki, yani en soldaki siyahın hemen solundaki tuş C yazan Do notası demektir. Biliyorsunuz her harf bir nota demek. A, B, C, D, E, F, G'ye kadar gider. Tekrar A'ya döner. A'nın altına La'yı koyuyoruz. B'nin altına C'yi koyuyoruz. Sıralı bir şekilde her harf bir notayı temsil ediyor. Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Devam eder. Tekrar Do, Re, Mi, Fa, Sol, La, Si, Do. Do majör. Do majörün notaları bunlar. Do majör dizisini çalmış olduk aslında. Şu an siyahlara hiç dokunmuyoruz. Şimdi ben tekrar bakıyorum, kontrol ediyorum. Yine öncesinde saymasını istiyorum benim için. Kontrol ediyorum. Evet, açık. İki ölçü sayacak benim için. Mezur 2.
Mavi olacak açık. Tamam. Şimdi tek yapmam gereken bunu buraya getirmek. Şimdi 2 kere 4 saydıktan sonra kayda başlayacağım. Ne yapacağım? Şu an dokunarak çaldığımız için 3 sesli akorları kullanamayacağız. Kullanmak zor olur diye. Ben size 2 sesli akorları kullanacağım. Bakın ilk aşamada 4 vuruş boyunca, yani şöyle 1, 2, 3, metronom sesini dinleyerek tabii. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Tamam, bu şekilde çalacağım. Bu neydi? Do'ydu değil mi? Siyahın hemen sonundaki C yazan Do'ydu. Do, Mi seslerini aynı anda basıyorum. Sonra Re, Fa seslerine, sonra Si, Re, sonra Do, Mi. Şu an rastgele bir temayla küçük beste yapacağım. Şuna basarsam sesleri uzatacak muhtemelen. Aynen. Basılı kalabilir bu. Evet. Hazırsak başlıyorum. Şu an şu tuşa basayım. En başa gelmiş olsun. Kırmızıya record tuşuna bastığımda 2 kere 4 sayacak burada. Sonra her ölçüde bir akor basacağım. Evet, başlıyoruz. 3, 4, 1, 2, 3, 4. Kaydı bitirmek için tekrar kırmızıya basıyorum. Bakın zaman çizgisi en başa geldi. Şimdi dinliyorum gençler. Bakalım ne çıkmış ortaya. Evet. Tekrar en başa aldım. Gençler, diyelim ki ben sadece bu enstrümanı dinlemek istiyorum. Parmak şıklattığım şuradaki ses dosyasını değil, ses kanalını değil, sadece bunu dinlemek istiyorum. O zaman ne yapacağım? Bunu da soloya basacağım. Ses seviyesini buradan ayarlıyoruz. Diyelim bunu biraz açmak istiyoruz. Yukarı çıkaracağız. Kısmak istiyoruz. Aşağı indireceğiz. Şimdi ikinci kanal kaydımızı da yaptık. Tekrar bunu başa aldım. İki enstrümanı kaydettim. Soloyu kaldırıyorum buradan. Burada mikrofon kapalı kalsın tabii. Şimdi geldim. Bir enstrüman daha eklemek istiyorum. Ne yapıyorum tekrar? Buna tıklıyorum. Gene bir enstrüman eklemek istiyorum. Bastım. Add Instrument Track. Bunu seçtim. Bu kez ne ekleyeyim? Drum perküsyona geliyorum. Default Kits tıklıyorum. Electronic Boss DR220A'yı seçiyorum. Önce bir dokunuyorum.
Buradan kendime bir döngü oluşturacağım. Yine 4 saydıktan sonra ben şunu tercih ettim. Ya da şunu yapalım. 2, 3, 4. Bursa Van. Bursa Van. 4 kere Bursa Van yapıp burayı çalacağım. Sonra dinleyeceğim bakalım. Evet. Bunu seçtik. Kapatıyorum penceremi. Pardon. Evet. Şimdi bu ekranı görmem için kayıt ekranını görmemem gerekiyor. Şimdi tekrar kontrol ediyorum. Bunu başa aldım. Buradan bakıyorum. Önceden saymasını sağlayacağım. Gene açık burası. İki ölçü sayacak bana, sonra kayda başlayacağım. Evet. Davulumu tekrar görmek istiyorsam bakın buraya tıklıyorum. Kayda başladığım anda iki ölçü boş saydıktan sonra ben kayda başlayabilirim. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Evet, kaydımı bitirdim. Kapatıyorum burayı tekrar. Evet, şunu da buradan kapatacağım. Bakın 3. enstrümanı da kaydetmiş oldum. 1, 2, 3. Şimdi hepsini birden bir dinliyorum. Zaman çizgisini başa aldım. Zaman şeridini. Evet. Bunda kırmızı yanması nedeni en son bunu kaydettiğim için muhtemelen. Sesleri buradan ayarlayabiliyoruz. Birisi yüksekse buradan kısabiliyoruz. Üçüncüsünü de kaydettim. Geldim buna bir tane daha enstrüman eklemek istiyorum. Geliyorum buraya. Tekrar Add Instrument Track seçiyorum. Uygulamanın kendi içerisinden enstrüman seçmek istiyorsam. Bakın ne seçeyim buradan? Orkestralden mi seçelim? Perküsyon Keyboard. Aynen. Ve Glockenspiel. Bunu seçelim mesela. Buraya basıp klavyeyi buraya getirdim. Do, re, mi. Evet. Buradan şimdi bir kayıt yapalım. Yine koşullar aynı. Her şey aynı. Yine bize 4 sayacak. Ayarlar değişmemiş gözüken o 90 BPM değerinde. Tekrar başa aldım bunu. Şimdi ne yapacağım? Do, do, mi, re, re, fa, si, si, re, do, do, mi. Bu temayı çalacağım. Aklıma bu geldi. Başlıyorum kayda. Yine iki ölçü sayacak. Sonra ben kayda başlayacağım. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4.
Bu da bitti. Kapatıyorum tekrar. Basit kayıtlar yapıyorum bu şekilde kendime. Tamamdır burada. Hadi buna bir şey daha ekleyelim. Ne olsun mesela? Bu kez bir keman ekleyelim. Tıkladım buna. Yine enstrüman track dedim. Orkestralden strings, violin seçeneğini seçtim. Bakalım buna ne ekleyelim? Mi, do, fa, re, re, si, mi, do. Hadi bu temayı ekleyelim. Bakalım nasıl duyulacak. Gene her şey aynı. 90 BPM değişmemiş. Gene iki ölçü boş sayacak. Sonra ben bu temayı çalacağım buna. Evet. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Evet. Bunu da kapat. Kaydı bitirdim. Kapattım tekrar. Dinleyelim bakalım. Keman biraz ön plana çıkmış. Buradan kemanı biraz kıstım. Tekrar dinliyorum. Evet. En son bu kayıt edildiği için burada kırmızı yanıyor. Buraya kadar anladığınızı varsayıyorum. Bu şekilde üzerine yeni şeyler yapabiliriz. Yeni enstrümanlar çalabiliriz. Diyelim ki bu aşamada ben kendi sesimi kullanmak istiyorum. Veyahut da elime iki tane kaşık aldım evde. İki tane nesneyi birbirine vurarak ses çıkarmak istiyorum. Ne yapıyoruz? Dışarıdaki ses almak istiyorsak, yani uygulamanın kendi içerisinde değil, dışarıdan bir enstrümanla eşlik etmek istiyorsak audio track'ı seçiyoruz. Bakın şu an benim sesimi alacak. Şu tıkladığımda sesim almayacak. Evet. Mesela hadi bakalım bir şey kaydedelim yine. Tekrar sorun başa aldım. Yine 4 2 ölçü boş sayacak. La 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 la. Dinleyelim.
Diyelim bakalım. La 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 la. Anlık bir şeyler yaptım. Daha anlamlı şeyler de ortaya çıkarmak isterseniz deneye yanıla, deneye yanıla keşfedeceğiz artık. Şu an size ben aslında malzeme veriyorum. Sizler onunla yemek yapacaksınız. Dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane kanal kaydımız var. Ben sadece birisini dinlemek istiyorum. Dinlemek istediğim kanalı S yapıyorum. Bakın sadece en son hangisini solo yaptıysam solo demek bu.
La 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 la.
Onu çalacak. Ama diyelim ki hepsi çalsın ama bir tanesi çalmasın. O zaman da çalmasını istemediğinizi M yapıyorsunuz. Bakın benim sesimi çalmayacak şimdi. Mesela bunu seçelim. Pardon, başaralım. Bakın benim sesimi çalmıyor. Bunu kapatırsam. Evet. Evet, şöyle es geçtiğimiz bir şey var mı diye bakıyorum. Sanırım yok. Bugün çok küçük bir kayıt yaptık. Başlangıç için basit olsun istedim. Kanal sayısını tabii ki arttırabiliriz bizim elimizde. Sizler de aynı çalışmayı yapın ilk aşamada, bunu yapın. Sonra sonraki derslerimizde beraber daha üzerine bir şeyler koyarak devam edelim. Bir anlamda derste konuştuklarımızın tekrarı aslında bu. Uygulama ücretsiz bir şekilde bize sunulmuş. Bu versiyon bizim için şu aşamada yeterli. Zamanla üzerine bir şeyler koydukça ücretli versiyonuna artık bakarız ihtiyacımız doğrultusunda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada kaydetmek istiyorsak Save Song muhtemelen otomatik kaydediyor ama biz yine de işimize garantiye alalım. Şarkımızı ne isim vermek istiyorsak buradan ismimizi yazıyoruz. Nereye kaydetmek istiyorsak bakın Save In, buradan klasörümüzü seçiyoruz. Hangi klasörü eklemek istiyorsak format olarak böyle kalabilir. Sonra kaydet diyoruz. Şöyle ben burayı seçeyim. Bitti diyeyim. Kaydet dediğinizde oraya kaydedecektir. Tamam. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sonraki dersimizde görüşmek üzere.